İlim adamları İslam'ın etrafında saf bağladılar. Fakir sınıfı himaye etti İslam. Fakir sınıf İslam'ın yanında saf bağladı. İslam kainata bir dost nazarıyla baktı. Her şeyi dost gördü. Çünkü Kur'an elem nec'alil arda mihada vel cibale evtada diyordu. Yeri size Allah bir beşik olarak yarattı. Ne vahşet ne de vahşetin hasıl edeceği dehşet. Allah'ın mahlukları sizinle beraber bir halkayı zikirde, bir serzakirin emri altında beraber la ilahe illahu diyor gibi her şey hal diliyle Allah'ı tesbih ediyor. Kainatı öyle dost olarak baktırdı. Vahşeti sildi süpürdü insanların nazarından, fikrinden, kalbinden, his dünyasından. اَلَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا dedi. Yerde ne varsa hepsini o sizin için yarattı. Değerlendirin. Ariz ve amik olarak tetkik edin, tahkik edin. Enine boyuna gidin, gittikçe gidin. Bulduğunuz her şey sizi Mevla marifetine götürecek. Şevkiniz artacak. İlimde tıkanma olmayacak. İllet malul münasebeti teessüs edecek. Bu hususu da müsaadenizle iki cümleyle arz edeyim. İslam'da bütün ilim dallarını nazara alarak diyorum, hiçbir ilmin izah edilmediği vaki ve varit değildir. Her ilmi temel prensipleriyle ele alır İslam, izah eder. Hususiyle 20. asırda karşımıza çıkan nice sebepler, neticeler var ki, nice maluller var ki bizim eski tabirimizde ona uygun illeti bulunamamış, mütenasip illeti bulunamamıştır. İslam bütün hadiselerin arkasında bu hadiselere müessir olabilecek büyük kuvveti, muhit kuvveti gösterir. İzah edilmedik hadise yoktur. 20. asırda her şey tıkanmıştır. Yeniden bir şey izah etmeye imkan yoktur. Eski formüller değerlendirilmekte, Ay'a gidilen formüllerle Merih'e, Zuhal'e gidilmektedir. Yeni bir şey yoktur esasen ilimde. İslam ilmiyle düşünen kimseler tarafından benimsendiği zaman işte bu tıkanma, bu kapanma açılacak, yeni yeni ufuklar ilim adamının teleskobu karşısında, mikroskobu karşısında, X ışınları karşısında zuhur edecektir. İlerideki mutlu dünyanın mutlu ilim adamlarından insanlık bekliyor bunu. İslam, içtimai dengesini kurarken Kainat, insan ve hayatı bir bütünün değişik yönleri olarak ele aldığından ne kainata karşı kapalı ve kainatı meçhul görür kaldı, ne hayata karşı kapalı, ne de insana karşı kapalı kaldı. İnsanın iç ve dış, bütün duyduğu, hissettiği, bağlı bulunduğu her şeyleri şerh etti, insanın karşısına getirdi. Onun için kurduğu muadele alem şumul oldu. Bütün insanlığı içine alabilecek kadar geniş, vasi şekilde zuhur etti. İslam'ın dışında pek çok büyük ilim adamları vardır. Ve her birisi beşer için kuracakları bu denge, bu muadelenin bir tarafını anlatmışlardır. Freud korkunç bir yanlışla libido diyeyim, onun meşhur psikanalizi var. İnsanın içini şerh etme, içini dışa dökme. Bir yönü belki bir kısım hikmetlere, maslahatlara mütevakkıf, insanın içine konan şeylerin bir yönünü arz ediyordu, naklediyordu. Buna bir bütün olarak sarılma, buna bağlanma, buna bel bağlama, büyük sapıklıklara meydan verme demektir. Büyük ahlaksızlıklara meydan verme demektir. Freud'u şerh edecek halim yok burada. İşin sadece içtimai yönünü ele alan, insan benliğine inmeyen, insanın içine inmeyen, insanı sadece bir mideden, 3-5 bağırsaktan ibaret sayan, bütün maddiyeci ne kadar sistem varsa, Karl Marx deyin, Engels deyin ve ondan evvel Hegel deyin, kim derseniz deyin. Bunlar da insanı sadece bir pislik fabrikası olarak ele almışlardır. Alır, öğütür, ifraz eder ve bununla mes'ud olur. Mide ile kalbin alakasını, münasebetini nasıl kurmuşlar bunu anlamaya imkan yoktur. 20. asırda bunların katı devletçiliğine karşı, fertleri kendi tabirleriyle bireyi ezmesine karşı çıkan düşünürler de vardır. Heidegger, eksistansiyalizmin kurucularından, içe doğru büyük aksiyoncu. Aksiyonu sonra suistimal edilmiş Sartre tarafından, Camus tarafından, Marcuse tarafından. Bunlar mezbeleliğe doğru pencereler açmışlar. Gençliği şımarığa, Camus saçmalarıyla beşeri saçma bir hayata sevk etmiş ve insanlık, af buyurun sizi tenzih ediyorum, çöplüğün başında son soluğunu almıştır. Bunların görüşüyle. Bir bütün olarak, dünyadan gelip ahirete giden bir varlık olarak insanı bir bütün olarak ele almadıktan sonra gerçekten ona dengeli hayatı getirmeye imkan yoktur. Hele onun toplumunda içtimai muadeleyi kurmaya imkan yoktur.
Biz gerçek içtimai adaletin İslam'da kurulduğunu, İslam sayesinde tahakkuk ettiğini ve bir gün beşer hiç olmazsa ilmi seviyede yeniden bunun tahakkukunu düşünüyorsa, Ütopya yazarlarının hülyalarda tersim ettikleri, tasvir ettikleri ideal sistemin meydana gelmesi bekleniyorsa, sosyalizm aşaması ötesinde komünizmde değil, bunun doğrudan doğruya pratik hayatta vücut bulmuş şekli olan İslam'da olacağı kanaatindeyiz. Sizler de bu kanaate dinledikten sonra iştirak edeceğinizi umuyorum. Biraz felsefi hüviyette, biraz insanın içine dönük, mukaddeme mahiyetinde arz ettiğim bu husus bir kısımlarınızı sıktı ise, işe biraz da benim bulanık ifadelerim bulanıklık getirmiştir. Allah beni affetsin, siz de bağışlayın. İçtimai adaletin üç mühim rüknünü arz edeyim. Birinci rükün, insanın hür olması, vicdanın hürriyete kavuşması meselesidir. Fert, vicdanıyla hürriyete kavuşmamış ise, hür değil ise, boynunda bir tasma, ayağında bir pranga var ise, o fertlerin meydana getirecekleri cemiyette içtimai adalet olamaz. İşin sadece tek yönünü, bir tek tarafını anlamış, on yönünden bir yönünü anlamış, baş kaldırma edebiyatı bu işe parmak basmış ise de, sadece işten çok uzak, dışa doğru taşışın bir yönünü anlatmıştır. Allah'a kul olmak, Allah'a esir olmak suretiyle vicdanını her türlü kayıttan kurtarma, içtimai adaletin tahakkuk etmesinin birinci rüknüdür. Vicdanen hür olmayan fertler içtimai adaleti tahakkuk ettiremezler. Bu sözde ne anlıyoruz? Hedefi nedir? Müsaadenizle arz edeyim. İnsanlar bir kısım cihazlarla, bir kısım duygularla donatılmış dünyaya öyle gönderilmişlerdir. İnsan madenleri kullanır gibi bunları kullanacak, dünya hayatının saadetini bunlar üzerine kuracak ve saadet burada biterse bu saadet saadet değildir. Öbür alemin saadetini de yine bu kabiliyet, bu istidatları geliştirmek suretiyle bunların üzerine kuracak, devam ettirecektir. İnsan verilen bu duyguların mana ve mahiyetini anlamazsa, bazen şehvetin, bazen aklın, bazen makamın, bazen malın, bazen cahın esiri olur. Ve insanın bu esaretlerden kurtulması sadece Hakk'a ve Allah'a esaret olmasına bağlıdır. Allah'ın esiri olmayan insanların hür olmaları düşünülemez.
Değilse kadının esiridir. Sartre'da bunu çok iyi takip edebilirsiniz. İnsanların kimisini erkeklere esir yapar. Daniel'de onu görürsünüz tasvirinde. Boris'inde, Lola'sında da insanların kadınlara esaretini işlemiştir. Bu çirkin tasvirler sizi sıkmasın. Ama insan kurtulamayacaktır bu esaretlerden. Kimisinin mala esir olduğunu görürsünüz. Kapitalist sistemler, bütün burjuva sistemleri bundan doğmaktadır. İnsan malın esiri olmadığı zaman, malın esiri olmayan fertlerin teşkil edecekleri cemiyette kapitalizmden, burjuvadan bahsetme imkan yoktur. Ve bir kısım kimseler de devletin esiri olurlar. Bir kısım kimseler de milletin esiri olurlar. Bütün bu esaretlerden kurtulmanın tek yolu Hakk'a esarettir. Biz Hakk'ın esiriyiz ve bunda büyük bir izzet görüyoruz. Boynumuzda belki tek pranga vardır ama bu sadece Hakk'a aittir. Bunun dışında kimse bize gem vuramaz, ayağımıza zincir takamaz, boynumuza tasma asamaz. Bu insanların teşkil edecekleri cemiyet içtimai adaleti tahakkuk ettirir. Bu da dininde ve Brahma'da, Hristiyanlıkta vicdandan bahsetmek çok zahid olur. Çünkü bunlar vicdan hürriyetini tecerrütte görmüşlerdir. İbadethaneye çekilirsin, insanlarla alakanı kesersin, huzur içinde olursun, vicdanın rahat eder, kayıtlardan kurtulursun demişler. Hususiyle Hindistan'da, Pakistan'da cari tenasuh akidesi, ruhların devri daim yapması varlıklar arasında ne içtimai adaletten, ne vicdandan, ne de muhasebe duygusundan söz etmeye imkan bırakmaz. Mesul kim? Soru sorulacak kim? Mükellef kim? Bunu tayin etmeye imkan yoktur çünkü ruhlar çeşitli cesetlere girip çıkmaktadır. Onun için bugünkü Buda'nın, Brahman'ın, Konfüçyüs'ün dininin içtimai adalet mevzuunda irapta mahalli yoktur diyorum. Komünizm her şeyi ekonomik refaha dayadığı gibi Frenkçe tabir, yani iktisadi refah. Vicdanın huzurunu da ona dayamakta, ona bağlamaktadır. Karnını doyurursan mesut olur. Halbuki binlerce müşahhas misali vardır. Avrupalı mesut değildir. Çünkü vicdanı hür değildir. Dün bir arkadaşımızı, hasta arkadaşımızı ziyarete gitmiştim. Bu arada çok sevdiğimiz üniversitede bir hocayla da görüştük. İsmini söylemede beis görmüyorum, Saffet Bey'le.
Avrupa'daki buhrandan biraz söz etti. Resmi istatistiklere göre dedi, Fransa'da doğan her 5 çocuktan bir tanesi geri kafalı neslin suistimal edilmesinden. Ve daha evvelki bir istatistiği de bana şöyle anlatmışlardı. İsveç, Norveç, Hollanda gibi en mütemeddin memleketlerde, medeni memleketlerde 35-40'a varan kadınlardan pek çoğu intihar etmektedir. %13, %14 nispetinde. Demek ki maddi refah insanlığa huzur getirmiyor. Komünizmden sonra eksistansiyalizmin, başkaldırma edebiyatının, Sartre'ın, Camus'un başkaldırmasının manası da budur. Her gün yeni şeyler arayacaklar. Binaenaleyh, ekonomiyi esas alan komünizmde dahi vicdandan bahsetmenin yeri yoktur diyeceğim müsaadenizle. Vicdansızca insanların kanını emen kapitalist sistemlerde, koyu kapitalist sistemlerde, burjuva sisteminde onlarda da vicdandan bahsetmenin yeri yoktur. Vicdan gerçek manasını İslam'da bulur ve müminlerde makes bulur. Gerçek vicdan hürriyetine kavuşmuş, Allah'a kulluk ve esaret sayesinde ferd için ne malın bağlayıcılığı, ne hayatın bağlayıcılığı, ne de ölümün bağlayıcılığı bahis mevzu olamaz. Ve bir iki misalle, müşahhas misalle mevzuyu tenvir edeyim, siz de görün bunu bütün çıplaklığıyla. Bu sahada İslam'da her fert, cemiyetin, toplumun yardımcısıdır. Toplumdaki dengeyi sarsabilecek arızalara karşı korlar. Hepsi beraber karşı korlar. Fert kendisi arıza meydana getirmişse, dengeyi bozmuş ise şayet kendi kendini tecziye eder. Ebu Lübabe içtimai dengeyi bozduğu için kendisini gider mescitte direğe bağlar. Allah'tan af geleceği ana kadar intizar eder. Bir başkası içtimai dengeyi bozduğu için 50 gün evinde kapalı kalır. Ta doğrudan doğruya Allah'ın fermanı içinde affı kendisine bildirileceği ana kadar. Bir başkası yanlış adımından ötürü hıçkıra hıçkıra ağlar. Niye ağlıyorsun dendiğinde iyi yaşamadım diye endişe ediyorum der. İşte bu fertler huzurlu cemaati teşkil ederler. Saadet asrında 3 defa zina olmuştur. Öyle biliyoruz. Gizli kalamaz mesele. 4 defa diyen varsa ispata davet ederim. Ve vakanın birisini nakledeceğim size. Kainatın efendisi o nur efşan, saçan meclisinde oturuyordu. O asır onunla nur asrı olmuştu. Herkes geliyor, nurlanıyor ve etrafa nur götürüyorlardı. İslam'ın zaten büyük fetih ruhu esasen onun işte bu nur saçmasındaydı. Nursuz fetihler met halinde gittiği gibi cezir halinde tekrar geriye geldi. Sahabi devrinde fethedilen yerlerde bulunuyoruz şu anda dahi.
Kainatın efendisi otururken içeriye beyninden vurulmuş gibi bir insan girdi. Bu insanı tanıyorlardı. Sahabi tanıyordu, Resulullah tanıyordu, herkes tanıyordu. Kainatın efendisine hicap dolu bir edayla yaklaştı. Başı aşağıda mahcup, ey Allah'ın Resulü haddi şer'i tatbik et ve beni temizle diyordu. Bir cürüm işlemişti ama Allah Resulü kulak vermiyordu. Ona dön git Allah'a tevbe et diyordu. Allah affeder. O sadece emre itaat için dışarıya çıkıyor. Vicdan azabı tekrar kendisini içeriye itiyordu. Yine giriyor, ey Allah'ın Resulü beni temizle diyordu. Yanlış anlaşılmasın, bu Hristiyanlıkta günah çıkarma gibi bir şey değildir. Ama insan içtimai hayattaki dengeyi bozduğu zaman Allah'ın hakkında takdir buyurduğu cezayı çekmesi ve böylece ahirette cezanın kalmaması demektir. Allah Resulü ikinci defa da yine dön git tövbe et dedi. Üçüncü defa yine dedi. Dördüncü defa gelince ısrar etti adam. Allah Resulü da sordu sallallahu aleyhi ve sellem, ne yaptın? Hiç tereddüt etmeden zina ettim diyordu. Zina etmişti bir fert. Sadece Allah'ın bildiği bir yerde zina etmişti ama sadece Allah'a esir olan, Hakk'a esir olan vicdanı feveran etmişti. Ayağının altındaki bir nohut sürçmesine sebebiyet vermişti. Bir bakışta, bir dokunmada batı vermişti. Fakat teveccüh edeceği kapıyı unutmamıştı. Allah'ın kapısına teveccüh ediyordu. Kainatın efendisi, bana öyle geliyor ki sen temas ettin, dokundun veya öptün. Zinayla ne anlıyorsun? Hiç tereddüt etmeden bir insanın kendi zevcesiyle yapacağı meşru muameleyi başkasıyla yapması manasını anlıyorum dedi. Ve Allah Resulü daha fazla derinleştirerek, belki şöyle yaptın, böyle yaptın, hayır ya Resulallah dedi. Acaba içki mi içti böyle konuşuyor dedi Allah Resulü. Ağzını kokladılar, hayır. Bir an evvel Kur'an'ın ifade ettiği, hükmettiği, hükme çarptırılmak istiyordu, çarptırılmasını istiyordu. Nihayet kapının önüne çıkardılar. Medine'nin harresi çakıldığı denen yerde Allah'ın hakkında takdir ettiği cezayı verdiler. Başına taş gelirken canı yandı, kaçtı. Bir sahabi arkadan yetişti, Allah'ın emri budur diye düşünerek. Bir at çenesinin kemiğiyle başına vurdu, düşürdü ve öldü. Allah Resulü'ne haber verdiler. Hella terektumuhu buyurdu. Bırakmalı değil miydiniz? Belki vazgeçecekti. Belki Allah'a teveccüh edecekti, Allah affedecekti. Aradan 2 gün geçince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem maiz için istiğfar edin. Öyle bir tevbe yaptı ki şu Medine vadisinde bulunan kim yapsaydı Allah kabul buyururdu. Labeteyn veya haraç yiyen Müslüman dahi yapsaydı Allah kabul buyururdu, buyurdular.
Zina tek başına yapılmaz ya, bir de bu failin mef'ulü vardı. Bu iş ortak işlenmişti. Maiz ağzını açıp bir şey söylememişti. İçtimai dengeyi bozduğuna inanan bir de kadın vardı. Birkaç gün sonra Resulullah'ın huzuruna geldi. Aynen Maiz gibi yaklaştı. Edebinden keşke yer yarılsa da dibine girsem diyordu. İşlenilen günahı sadece Mevla biliyordu ama vicdan da biliyordu. Vicdanen hürriyeti bu suçun, bu cürmün vicdanda ebediyen kalmasına tahammül edemiyordu. Onun için sokuldu Allah Resulü'ne, ya Resulallah, haddi şer'iyi, dinin hükmünü tatbik et ve beni temizle diyordu. Allah Resulü dön git dedi ona. Kadın o zaman kaşlarını çattı, Maiz'i başından def ettiğin gibi baştan beni de def etmek mi istiyorsun? Allah Resulü nem var deyince tereddüt etmeden zina ettim dedi ya Resulallah. Hata ettim, düştüm, zina ettim. Cemiyet buydu. Vicdanın hakim olduğu cemiyet. Allah Resulü hamile bir kadın, ikinci bir cana kıyılamaz, hamlini vaz etmen lazım. Müslim, Buhari ve Nesai naklediyorlar vakayı. Kadın hamlini vaz eder etmez lohusalık durumuna bakmadan çocuğu kucağında yine Resul-i Ekrem'in yanına geldi. Avamca tabirle hemen damlayı verdi. Ya Resulallah hamlimi vaz ettim artık beni temizle diyordu. Kainatın efendisi bu çocuk bakıma, anneye, ihtimama muhtaçtır. Yapılamaz bu. Gitti evine döndü, ilk yapacağı şey çocuğa ekmek yemesini öğretme oldu. Durmadan çocuğu ekmek yemeye alıştırıyordu. Ve ağzına bir lokmayı koydu, huzur Resulullah'a geldi. Ona da maize tatbik edilen şey tatbik edildi. Halit gayreti diniyesiyle bir taş atarken Allah cezanı versin. Niye cemiyetteki dengeyi bozdun, günahkar, mücrime dedi ona. Allah Resulü mahzun, mükedder, kalbi kırık ağlıyordu. Manzarayı ağlayarak seyrediyordu. Ve hemen dudaklarından lalü güher gibi şu sözler döküldü. Ne oluyorsun ya Halid? Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, haraç yiyen bir insan dahi bu tövbeyi yapsaydı Allah affederdi. Maiz ve suç ortağı bir günah işlemişlerdi. Sadece Allah'ın bildiği bir yerde, sadece Allah'ın bileceği şekilde. Ama vicdanları bu işin ebediyen saklı kalmasına müsaade etmemişti. Burada temizlenip de orada rezil ve rüsvay olmamak için Resulullah'a müracaat etmiş, temizlenecekleri yolu ona sormuşlardı. Hür vicdanlı insanların meydana getireceği cemiyeti böyle görüyoruz. Tarık bin Ziyad misal bir değildir. Endülüs Fatihi olarak yığın yığın şehirleri muzaffer bir kumandan olarak elde ettikten sonra Toleytola'da kralın hazineleri dairesine giriyor.
Hür vicdanlı insanların meydana getireceği cemiyeti böyle görüyoruz. Tarık bin Ziyad misal bir değildir. Endülüs Fatihi olarak yığın yığın şehirleri muzaffer bir kumandan olarak elde ettikten sonra Toleytola'da kralın hazineleri dairesine giriyor. Yığın yığın elmaslar, altınlar, gümüşler. Ayaklarını o muhteşem hazinelerin üstüne koyuyor ve kendisine şöyle sesleniyor. Biraz evvel 5000 kişilik keşif koluyla muhteşem bir İspanyol ordusuna karşı galebe çalma, muzaffer bir kumandan olarak o şehire girme ve sonra kralın hazinelerinin bulunduğu hazine dairesine girme ve sonra altının, elmasın, gümüşün mebzul bulunduğu bir yerde onlara ayağını basma, insana gurur verici, kendisini beğendirici faktörlerdir. Fakat vicdanına inebilen, dışa açıldığı kadar derinlemesine içine de girebilen, kontrollü yaşayan, duyarak yaşayan, kalbi hayatını yaşayan, kendinden habersiz olmayan bir insan olarak kendine şöyle seslendiğini duyuyoruz. Tarık, evvelki gün bir esirdin, Allah sana hürriyet bahşetti, hür oldun. Dün Allah seni kumandan yaptı. Bugün muzaffer bir kumandansın. Dikkat et, yarın toprağın altına girip Allah'a hesap vereceksin. Ve emreder, o gün yatağını o izbede sererler, orada yatar. Kumandanın da kendini dinleme, vicdanına bakma, kendini kontrol etme bu kadar geniş, bu kadar vasidir. Yavuz ne büyük insan. Kalbi kadar kafası, kafası kadar kalbi vardır. Ve her ikisi arşla savaşır gibi geniş, vasi bir ruha sahip bir insandır. Onun en büyük seferi ve zaferi ne Çaldıran'dır, ne Mercidabık'tır, ne de Ridaniye'dir. Onun en büyük seferi ve zaferi, hocasının atının ayağından cübbesine sıçrayan çamurlu cübbeyi giderken, mezara giderken muhteşem bir bayrak gibi tabutuna sarma hadisesi olmuştur. Yavuz esas işte o zaman muzafferdir. Dışa karşı alabildiğine açık bu insan, içe karşı da o kadar açıktır. Kulağında bir küpe vardır, görürsünüz. Onun bile manası çok büyüktür. Kulağında tasmalı esirleri niçin, küpeli esirleri niçin küpe taktıklarını sorar. Hünkârım derler, onlar esir, alamet olsun diye takıyorlar. Ben de Hakk'ın ve Allah'ın esiriyim, getirin bir tane de ben takayım der. İçe doğru bu kadar derindir. Muadeleyi bunlar kurmuşlardır, dengeyi bunlar kurmuşlardır. Halit muzaffer bir kumandandır.
Gipler ondan bahsederken birkaç tane gip yoktur. Fakat o ayarda İslam'ın kritiğini yapan kimseler. Anibal'ı onun kapısında kumandanlık dilendirirler. O Kartaca'nın muhteşem kumandanı ancak Halid'in kapısında nefer olabilir derler. Hayatında hiç yenilme görmemiş. 300 adamla dahi binlerce insana karşı koyduğu zaman üste çıkmış. Zulüm yapmamış. Düşmanı memnun etmiş. Kapılarını açmışlar. Yermuk vakasında da bu zat kumandanlıktan azledilmiş. En kritik bir vakaydı. Doğu Roma İmparatoru Heraklius bütün ordularıyla Yermuk'e kadar gelmişti. İslam'ın ölüm kalım savaşıydı. Shakespeare'in dediği gibi Hamlet'i konuşturarak olma veya olmama davasıydı. Vaka o başka manada konuşuyor. Tam bu müthiş can alıcı vaka cereyan ederken Hazreti Ömer Hazreti Halid'i azletti. Başkumandanlıktan. Boynuna da sarığını sardı, Medine'ye kadar Muhammed İbni Mesleme tarafından celbetti. Hayatının hesabını sordu. Sen kumandan olduğun zaman 20.000 dirhemin vardı. Şimdi paranı sayacağım, 21.000 dirhemin varsa sana hesap soracağım, nereden aldın? Sonra da Halid'e karşı bir ibrarı olmadığını bir beyanname ile neşretti. Halid'in yüzüne de şöyle dedi: Halid, Allah şahit ki seni seviyorum. Ama halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Ben biliyorum ki bu zaferleri bize ihsan eden Allah'tır. Vicdanı hür insan, halkın halkı Hakka şerik koşmasına tahammül etmiyor. Halid'in azledilişindeki incelik de buradadır. Yoksa Hüseyin Heykel'in dediği gibi Ömer Yermuk vakasında azletti, muzaffer kumandan olarak dönerse artık azledemez gibi bir yanlış anlayış asla bahis mevzu olamaz. Hazreti Ömer Medine'de görüverdiler onu. Halife, bugünkü Türkiye kadar 1, 2, 3 devletin halifesi. Hazine de o kadar geniş. İran fethedilmiş, Roma İmparatorluğu'nun mühim bir kısmı fethedilmiş, ganimet akmış zengin bir devlet. Sırtında eski bir hırka, sokakta sırtında bir çuval yük gidiyor, inliye inliye. Oğlu yanına sokuldu, baba bu ne hal? Biraz evvel evladım içimde bir gurur hissettim. Dün panayırlarda develerle güreş tutan Hattaboğlu Ömer, halife oldun çalım satıyorsun. Gururumu kırmak için bunu yaptım. Vicdanı bu kadar hürdür, bu kadar asude. Hiçbir kayıt böyle düşünen insana gem vuramaz, böyle insanı bağlayamaz. Misalleri sadece bir misal, yaşanmış bir misal olmadığını göstermek için çoğalttım. Yoksa sadece vicdan mevzunda vaktinizi alıp diğer şeylere vakit bırakmamayı istihdaf etmedim.
Siz böylesine asude bir vicdanı alınız. Hak'tan karşı her şeye baş kaldırmış ama hakkın karşısında boynu kıldan ince bir vicdanı alın, içtimai adalete bir rükün olarak koyun. Diğer arz edeceğim şeyleri de yanına koyduğunuz zaman teessüs edecek devletin, meydana gelecek cemaatin, ilmin, kültürün, güzel sanatların nasıl sağlam temel üzerine konmuş olduğunu göreceksiniz.